Ta. Ben. Nocturne.
Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Jungle'da Nocturne oynuyoruz. Elimizden geldiğince şampiyonu sizlere anlatıp nasıl oynanması gerektiğini göstermeye çalışacağız. Umarım keyifli ve yararlı bir video olur. Daha fazla vaktinizi almadan videoya geçelim. Şimdi arkadaşlar, Nocturne'u ufaktan bir anlatmaya başlayalım. Şampiyonumuzun pasifi her 14 saniyede bir elindeki bıçakları etrafında çevirerek rakiplere fiziksel hasar veriyor ve kendini iyileştiriyor. Yapmış olduğunuz her düz vuruş pasifinizin bekleme süresini kısaltıyor. Mesela şurada ufak bir örneklendirerek göstereyim. Bakın 10 saniye vurduk 7, tekrar vurduk 3. Bu şekilde bekleme süresini kısaltarak gidiyor. Yakında ne kadar fazla camp olursa, ne kadar fazla şampiyon olursa her çevirdiğinizde o kadar fazla can yenilemesine sahip oluyorsunuz. Q'muz şöyle. Açılsın hemen gösteriyorum. Şu şekilde ileriye elindeki pençe atıyormuş gibi bir şey fırlatıyor. Fırlattığı yerin arka kısmında siyah bir sis yayılarak gidiyor. Değdiği şampiyonlara ya da orman kemplerine minyonlar yürüdüğü alanın gerisinde bu sisten yayarak devam etmeye başlıyor. Siz bu sisin içerisine girdiğinizde ekstra hareket hızı ve saldırı gücü kazanıyorsunuz. Yani rakipler sizden kaçarken, onların peşlerinden giderken onları daha hızlı yakalayabiliyorsunuz. W'nüz bastığınız anda pasifinden %30 bir saldırı hızı veriyor size. Bu saldırı hızı verirken ekstradan üzerinize bir belirli bir saniye boyunca kalkan çıkarıyor. Bu kalkan üzerinizdeyken rakibin size atmış olduğu bir skill'i size tutarsa, yani onu siz dodge'larsanız W'den gelen o %30'luk saldırı hızının pasifi iki katına çıkıyor ve saldırı hızınız ikiye katlanıyor. E'niz şu şekilde bir rakibi bağlıyor. Her saniye hasar veriyor ve süre sonuna kadar menzil dışına çıkmazsa rakip onu korkutuyor ve geriye kaçmasını sağlıyor. Siz de rakibi kovalarken hızlı bir şekilde arkasından gidiyorsunuz. Yani hareket hızı kazanıyorsunuz. Ultiniz 6 saniye boyunca haritadaki bütün rakiplerin görüşlerini kısıtlıyor. Rakibinizin görüşü kısıtlandığı için rakip sizi göremiyor ve takım arkadaşlarını da göremiyor. Haritada kimse göremiyor daha doğrusu. Şu an haritada gördüğünüz ulti range'in içindeki rakiplere tekrar ultinizi kullanarak uçabiliyorsunuz ve bazı itemler çıktıktan sonra da takımınıza skor kazandırabiliyorsunuz. Skill kit'i zor değil. Gayet kolay oynanan ve güzel oyun taşıyabilen bir şampiyon. Yeri geldiğinde tek atabiliyor. Ultisi olmadan gank potansiyeli fazla yüksek bir şampiyon değil. Ultiniz yokken mümkün olduğu kadar öleceğiniz yerlere girmemeye çalışın. Ki zaten ultiniz geldikten sonra da ultiyi attığınızda ya 5 kill çıkarıp sağ kalıyorsunuz ya da birkaç kişi çıkarıp ölüyorsunuz. Çünkü ultisi dışında mobil bir skill'i olmadığı için girdikten sonra eğer rakipleri öldüremezseniz çıkmanız biraz zorlaşıyor. Bu şekilde gönül rahatlığıyla oynayabilirsiniz. Anlatmayı unuttuğum başka bir şey yoktur umarım. Eğer varsa yorumlarda belirtirseniz seviniriz. Şimdi jungle döndük. Alt scuttle'ı aldık. Şimdi üste koşuyoruz. 3 level olduğunuzda E yerine Q da geliştirebilirsiniz tekrar.
Ama ben E açtım. Bir şey anlattığım için farkında değildim ve 3. skillim kapalı olduğundan dolayı direkt E açtım. Q geliştirirseniz 3. level'da da daha hızlı jungle'ınızı dönebilirsiniz. Aslında bir Vayne'e uğrasam güzel olacak. Çocuğun tavukları geldi. Şunları şuradan bir alayım. Rünlerden ölümcül tempo, ikinci tarafa da hakimiyetten giriyorum. Şu an ekranda görüyorsunuz zaten. Siz de bu rünleri tercih edip deneyebilirsiniz. Gayet güçlü oluyor. Garen'e oynayalım ufaktan bir. Aslında benim bir Q atsa bir E atsa duvara yapıştıracaktı Garen orada da. Geliyorum kanka. Geldim. Oynayalım kanka bunu. Görebilir miyim seni? Oynayamadık ama. Tamam, hasarını vurduk. Dur bakayım. Aga be, cana bak. Keseriz bunu ya. Of, nasıl değmedi? Güzel. Vayne kesti, gayet iyi. Garen'in de canı az. Ya Lilia pasifinden dolayı her vuruşta hareket hızı teklediği için yetişemedim. Q'yu da o tarafa gidiyor diye attım ama o da yetişmedi. Asistimizi aldık. Tapımıza skorumuzu kazandırdık. Gayet iyi bir şekilde. Şunu da kesip base'ime atacağım. Çok suskun bir ADC'miz var.
Daha çok çok şey oynuyorum şu an.
Tryhard mı?
Ha,
Arkadaşlar ilk item ben Draktharr'dan yana kullanıyorum tercihimi. Aslında kararma da tercih edilebilir can çalma adına ama ben görünmez olma bana biraz daha havalı geliyor ve ultinize girdiğinizde daha çok tek atabiliyorsunuz. Bundan dolayı Draktharr tercih ediyorum. Ezreal'la Yuumi doğru bir karar mı ya?
vallahi bilmiyorum ama çok güçlüler.
Şey ya, zaten Ezreal'ın EQ kombosu çok vuruyor. Bir de Yuumi içine girdiğinde de AD AP alıyor diye biliyorum. 6 level olduktan sonra bir gank daha atacağım ama 6 level olmadan ki şu an atmak istemiyorum. 6 scuttle tekrar çıktı. Üsttekini verdim az önce, alttakini aldım. Tekrar aynı olay olmasın. Burayı hızlı bir şekilde keseceğim. Direkt scuttle'a koşacağım. Aslında Yuumi biraz uzak olsa şu an içinden çıktı ya. O içinden çıktığında atlasak keseriz de. Çok kule altılar ya. Sen de biraz itiyorsun sanki.
Ha, itiyorum itiyorum. Paso itiyorum şu an.
İyi.
İtebildiğim kadar. İtebilsem keşke.
Ah, Scuttle'ı vermişiz buradan. Bakayım senin Blue'un var mı? Scuttle aldıysa Blue'yu da almıştır büyük ihtimalle de. Oo.
Geliyorum artık.
Tamam. Okey, patladı bu. İyi yakaladım ben burada bunu. Ultisini attı galiba. Uykuda yazdı. Lilia'yı hiç bilmiyorum. Ultisiydi galiba o.
Uyuttu mu?
Uykuda yazdı. Ben bir dondum. Adama düz vuruş kestim. Kanka sen ne yapıyorsun?
O zaman uyuttu.
Kanka keşke atmasaydın ultini ya. Galio ulti attı ama. Ben zaten kesmiştim adamı. Şunu alayım, hem mid yok hem şey yok. Siz de bot tutuyorsunuz zaten. Jungle şu an doğdu ama keserim herhalde ya. Görüyorlar ama beni ya. O sıkıntıdayım biraz şu an. Aldım aldım.
Kanka bana bir... Neyse flashladım.
Geliyor.
Riske etmek istemedim ya. Aynen orada. Gördünüz onu. Öne geleceğim şimdi kanka. Dikkat et istersen ölme. Bekle. Geliyorum. Geliyorum, geliyorum, geliyorum. Geldim. Yakalayamadım ben bunu şimdi. Gerçekten yakalayamadım. Harbi yakalayamadık. Neyse olsun, anladık. Şimdi ejderi aldık. Şu jungle dönüp Lilia'yı görmezsem bir rift'e gireceğim. Aslında solo'ya gankleyip girsem daha iyi olurdu. Derken solo öldüm. Bu Garen oynasam ne yaparım? 2 level diff var aramızda ama canı az. Emre kule altına korkutursam büyük ihtimalle keserim. Totemi var mı bunun burada? Yok.
Adamı diyor ki kanka girmeseydik mö yazıyor.
Kime diyor?
Oo, bana mö diyor ya.
Mü. Kankacım. Kaçamadın ama. Görüş olmadığı için adama vuramadım. İlk olarak Q'yu yükseltiyorum geliştirme adına. İkinci de E veriyorum ben. W geliştirenler de var ama ben E'den yana kullanıyorum tercihim. Aslında W'den yana kullanmak da OP oluyor. Niye derseniz saldırı oranı artıyor. Yani saldırı hızı oranı artıyor. Hem aktifindeki hem pasifindeki. Ama ben E'den yana kullanıyorum. Adamları her geldiğinde korkutmak ve her saniye hasar verdiğinden dolayı bunu kullanıyorum. Eğer aklınızda farklı bir fikir varsa bunu da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bilmeyenler için yardımcı olur.
Burayı freezeliyorum, oynayabiliriz.
Tamam, ultim geliyor 10 saniye. Bir base atacağım. İtem bitirip döneceğim hemen oraya. Hızlı gelirim zaten. Evet, çıkmadı. Ayakkabı alalım. Ultim var şu anda ama range'imde değiller. Biraz yaklaşayım öyle girelim.
Tamam. Kıyımı attım.
Tamam.
Yanlışlıkla.
<laughs> Yanlışlıkla elimdeydi falan. Oy, o 127 bin nedir ya? Kanka range'imde şu anda. Görüyorlar mı acaba beni? Ufaktan bir.
Gördü gördü. Kendini gösterdin mi sanki sen?
Hayır.
Alistar.
Ben göstermedim kendimi de. Totem varsa şurada bilmiyorum onu. Ben döndüm geri.
Kim var? Hadi Alistar. Hadi Alistar.
Ben sizi bekliyorum. Girerseniz direkt uçacağım.
Seni. Şimdi ben girdim ya, gel.
Oğlum dur. Kanka.
Kanka.
Kanka yetişmiyor ki, adam kaçıyor. Tamam şu an yetişti.
Geçmiş okey, vakit kaybettim burada biraz ama. Şuraya Allah. Ben burada bir şeyler oldu anlamadım. Oyun bug'ı mı ben mi yanlış gördüm? Lilia ne yapıyorsun kanka? Öldün kanka.
Güzel güzel.
O değil de adam bir an beni kesecek sandım. Şeye çarpatınca kesemedi. Tavuğumuzu oynuyoruz. Adamın iki campini birden aldım. Az önce de almıştım galiba Blue'sunu. Tam Blue keserken. XP'sini o aldı da buff'ı bende kaldı. Eğer Lilia Blue yani maviye manaya ihtiyaç duyan bir şampiyonsa oynamadığından dolayı bilmiyorum. Yüksek ihtimal zorlandı ve şu an geri kaldı. Ben 10 levelim, adam 8 level. Abi ultim geliyor 10 saniye. Aşağı taraftayım. Ejder de geliyor. İlk önce orayı campleyip sonra ejderi uçalım.
Buraya itiyorum.
Git kanka, ejderi alırız zaten. Şu an şunu kestikten sonra direkt base atacağım. Ayakkabı artı bir item daha alacağım. Şimdi ayakkabı savaş çizmelerinden alıyorsunuz. Ben bu şekilde tercih ediyorum. Sonra tahsildar çıkıyorum. Neden tahsildar çıkıyorum? Hem saldırı gücü hem kritik hem zırh deşme veriyor. Ulti attığınızda tekleme oranınız Draktharr'la daha fazla oluyor. Kanka o kaçtı mı peki? Kime de yetişmiyor ki. Bir Q'na bakar. Tabii o da Q'sunu atıp kaçar. Sağlık olsun da gitme, Lilia çıkacak dedim ve çıktı. Geliyorum. Oo, Lilia'nın da canı azmış.
Garen kasmış mı?
Garen biraz oynamış ya.
Hmm.
Aslında şuradan bir uçsam kafalarına gitmeseler de.
Vayne'i kesmiş Garen.
Gir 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 buna. Gir kanka. Kanka gir diyorum girmiyorum. Bakıyorum ben mi gireyim? Galio girseydi oraya ardından ben girecektim. Galio benden daha tak. Yani ölmezdi büyük ihtimalle. Ben ardından ultiyle atlayacaktım. Eğer girmeseydi de Lilia'ya uçacaktım direkt. Çünkü Lilia şuralarda falan şu anda. Yani yarı canlı oralara gitti. Bak yöne geliyor size yine. Galio ne istiyor? Mana mı istiyor? Oynadı mı buraya? Oo, Garen burada, Garen burada.
Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle. Duydun mu?
Pardon sana geliyor diye zaten.
Ay ben de diyorum, ne oluyor? Bu niye bana geliyor? Dodge'ladım o skill biliyor musun?
Geldim.
Aha uçtu adam. Abi onu sal direkt.
Nasıl geldim?
Ben şuraya gidiyorum. Vayne'e. Galio da uçtu oraya. Yetişir miyim? Onu atmak istemiyorum ultimi. Şunu atayım.
Bırakın lan beni ibneler.
Tamam, bu da öldü. Şimdi ultiyi ona atsaydım adam zaten canı az ölüyor. Ben burada ölürüm. Bir ulti atsa ölürüm. Ölmek istemiyorum. Rift'i alacağım. Bak hala geliyor.
Sen Abdülhamit'i savundun. Savunmadım. Sen savundun. Savunmadım.
Korkuttum. Korkutamadım, öldüm. Çok vuruyor ya.
Evet.
Çok saçma bir çar ya. Yuumi de içine girince. Oo, yavaşlattı. İyi bari kaçtı.
Ne oluyor oğlum? Golem gibi
Vallahi ben de anlamadım. Şu an uçacağım oraya.
Adam aşağı atıyor oyunu.
Geliyorum, geliyorum, geliyorum.
<laughs>
Şunu uçtum ben. Ezreal'ı uçtum direkt. Şu bir. Aa bu ne?
Oha.
Allah'ım ne oldu lan burada? Adam flash'la girdi direkt.
Garip hareketlere bak ya.
Anlamadım. O değil de ben bir tane kill çıkardım oradan. Ezreal'ı kim öldürdü? Adama ben uçtum, başkası öldürdü. Kuleden it diyordu ya. Benden önce birisi vurduysa ona kaldı büyük ihtimalle. Şey benden önce diyorum, ben vurduktan sonra. Ejder oynuyorum abi, gel alalım. Hı hı. Çarpı atmıyorum, aldık zaten. Buraya bir TP geldi.
Tamam.
Garen peşimde. Kanka gider misin?
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Oha ya, yarı cana ulti atıyor. Gerçi normal 8-3-2-3 tam bitirmiş.
Ya. Çocuğu kaçırdı ya, gördün mü?
Kafa attı değil mi?
He.
Ah. Alistar kombosunu yapamayan çoğu insan bunu yapıyor zaten.
Aha, delirsin ya Burak valla.
Vallahi ya. Arkadaşlar 3. item tahsilleri bitirdik. 4. item gecenin kıyısı ya da kanlı kılıç tercih edebilirsiniz. Mobilite olarak yoğumu da tercih edebilirsiniz ama bunları nasıl söyleyeyim, oyun matchup'ına göre tercih ederseniz daha, daha iyi olur. Mesela çok CC varsa karşıda gecenin kıyısını alıp hem W'nüzden gelen kalkanla hem bu itemin kalkanıyla iki kere dodge'lama yapabilirsiniz. Can çekmeniz gerekiyorsa kanlı kılıç alabilirsiniz. Kanlı kılıcın zırh deşmesi de var. Aynı şekilde hem mobilite kazanıp hem de can tek atmak istiyorsanız zırh deşme adına buna da Youmu'nun kılıcı alabilirsiniz. Ama ben şu anda can çekmem gerektiğini düşünüyorum. Aslında Garen'e zırh deşme çıksam ne olurdu da. Şu an zaten zırh deşme var. Abi ne oluyor burada? Oğlum öleceğim. Öldü o. Tamam. Şu da öldü. Görünmezim. Buraya girse var ya Garen beni yok edecek.
Kanka bir Alistar'ın yaptığı durumu görüyorsun değil mi?
Aynen öyle.
Kanka adam ilah gibi ya.
Lan. Şunu açayım bir de.
Garen'e vurun lan Garen'e. <laughs>
Garen'e vurmayın lan, manyak mısınız? Oğlum bu ne? Yuumi buna girmiş. Ben de diyorum bu çocuk niye ölmüyor?
Oğlum.
Adam full can bastı. O kadar vurdum ama hala full can.
Allah.
Ben dalıyorum.
Dur oğlum ben yokum, base'deyim.
Şun nasıl base'lesin ya? Bizimkiler dalıyor ama.
Ha. Ya.
Burada bir şeyler oluyor Erdem. Ben girmeyeyim şimdi buraya.
İlginç işte.
Aman havada öldüm ya. <laughs> Ejder alırsak ruh geliyor.
Evet. Ha, iyi o zaman.
Ultimizi arttıracak. Daha hızlı koşacağız falan. Kanka totem atsana totem ha. Ama nereye attın şimdi sen onu? Ben hiçbir şey göremedim ki orada.
Aa saldılar. Yone'yi kestik.
Evet saldı. Yone sen kesersin kanka, ben ejderi alıyorum.
Siz ejderi alın. Evet.
Kanka ne yapıyorsunuz?
Vayne kesemedik. Ben base'e gidiyorum.
Vallahi bu ejderi verdik herhalde. Bunlar çok saçma oynuyor ya. Üçünü de keseceğim bak şimdi orada atlayıp. Önce Lili'ye atlayacağım. Dur.
Yomi var ha.
Şu bir. Ama çarp yedim kafama ya.
Oha ne oluyor lan? Oy. Garene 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 vur lan vur. Aa öldü.
Geliyorum. Geliyorum, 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 geliyorum.
1000 lira düştü. 1000 lira. Atla atla atla. Nice.
Gel kanka sen de.
Allah şükürler olsun ya.
Tamam, ruhu kaptık. Bunu da keselim. Kanka. Okey. Almadan oyunu almak istiyor demek ki. Garen burada lan tek başına. Yumrusu da yok.
Belki kaybedersin, alamazsın.
İşte ben tek gireyim demiyorum. Gelin diyorum.
Aa çok uzaktayız.
Burada şu anda. Hissettim. Kaçıyorum.
Şimdi be.
Yok mu vektörümüz?
Aa. Kankalar nasıl tutacağım ben burayı? Ben neyim ben?
Kanka oyunu vermeyelim yeter.
Kankalar. Kanka adamlar çok hızlı.
<laughs> Bir dakika dur deneyeceğim. Kaybedersek de yapacak bir şey yok. Hadi kanka.
Koşun o zaman, hızlanın hızlanın, hadi her şeyi hızlatın.
Koş kanka koş. Oğlum bizim minyonumuz yok lan.
Ya
Galio tanklıyor. Hadi Galio. Tuttun mu orayı?
ben şey yaptım burayı.
Hadi Garen base atıyor. Garen'in base'i boz. Siktir ya, bitiremedik herhalde.
Bozduk bozduk bozduk.
Bozdunuz mu? Oğlum öldüm.
Garen'i kes ya.
<laughs> Minyon öldüm. <laughs> Kuleden o kadar it yedim.
Nasıl oğlum?
Kuleden o kadar it yedim ki minyonu öldüm en son.
Yeniyor muyuz sen anlamadım. Yeniyor muyuz yeniyor muyuz?
Yeniyoruz, yeniyoruz, yeniyoruz.
Aa bitir bitir ne olur Allah rızası için Garen geliyor.
Hadi bir iki tane daha. Flash at şuraya. Yok ya bitiremedi. Ay flash attı da. Yok ya. <laughs> Nasıl bir oyundur ya? Bitmiyor arkadaş, oyun bitmemeye yemin etmiş.
<laughs> Bak şimdi bir şey yapacağım. Allah.
Ölmeyin sakın ha, aman. Lan kaç.
Keser miyiz ya? Kesemeyiz herhalde.
Galion'un tışlanı var ya, o bitirdi bitirdi bitirdi. Kullan TP'yi, kullan TP'yi. Burak sen burada oyalasaydın kanki keşke. <laughs>
Sen ölü müsün? Ay.
Evet. TP at, TP at, TP at. Sen geri gelmen lazım senin. Ya da gelme.
Gidemiyorum ki. Minyonlardan görünce.
Ama base atıyor, base atıyor, base atıyor, base atıyor.
Normal kanka. Atacak zaten.
Base atarsa kaybedersin.
Niye 150 kere ses atıyorsun? Aa cana bak. Bilerek yaptım onu ya. Aldı aldı.
Ana yendik biz.
<laughs> Bu nasıl bir oyun ya? O da TP atıyor ama.
<laughs>
<laughs>
O kadar oynarsın ama.
Hiçbir şey yaramaz. Bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Bu videomuz da buraya kadardı. Elimizden geldiği kadarıyla Nocturne'ü size anlatmaya çalıştık. Umarım yararlı ve güzel bir video olmuştur. Eksik bulduğunuz kısımlar olursa onları yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalımıza destek olmak için bize abone olmayı unutmayınız. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay. Kendinize çok iyi bakın.